Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Febima rahmetin minallahi linte lehum velev kunte fezzan galizal kalbi lenfazzu min havlik. Fa'fu anhum vestağfir lehum. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Vel kelimetü tayyibetu sadakatun. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Hazer kıl, kırma kalbin kimsenin canını incitme. Esir-i gurbeti nalan olan insanı incitme. Tarık-ı ışkta biçare-i hicranı incitme. Sabır kıl, her belaya hane-i Rahman'ı incitme. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. El ehli irfanım deyu her yerde bendin atma meydana. El elden belki üstündür ne lazım uyma şeytana. Yakın olmak dilersen Hazreti Hallak-ı Ekvan'a, cihanda tatlı dilli olması lazımdır insana. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Sana bir faida yoktur bilirsin halkı gıybetten. Gözün aç alemi bir bir geçersin çeşmi ibretten. Zarar gördüm diyen gördün mü sen ehli muhabbetten? Yeme kul hakkını korkar isen ruzu kıyametten. Felekte hasıl insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Cumanız mübarek olsun. Sözlerimin başında bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik ve gene onun koruyucusu da biziz buyuran, esirgeyen, bağışlayan Ulu Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlerin Rabbi tarafından sevilen bizim peygamberimiz, mürşidimiz, önderimiz, rehberimiz, kılavuzumuz, kısacası her şeyimiz olan alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme binlerce salat ve selam olsun. Allah yolunda giden din kardeşlerimizden vefat edenlere Allah gani gani rahmet eylesin. Kalanlara ise hayırlı uzun ömürler nasip ve müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerime, hadisi şerif ve Alvar İmamı olarak bilinen Muhammed Lütfü Efe'nin şiirinden de anlaşılacağı üzere bugünkü sohbetim nezaket ve zarafet hakkında olacaktır. Aziz kardeşlerim, İslam dini ahlak dinidir aynı zamanda. Ahlakı olmayan insan gerçek mümin olmaz. Bu nedenden dolayı aziz kardeşlerim, İslam temeli imandır, gövdesi ibadet ameldir, meyvesi ise ahlaktır değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bir insan iyi ahlak sahibi ise ibadeti de tamdır, imanı da tamdır. Aziz kardeşlerim, dolayısıyla iman etmenin, ibadet etmenin asıl amacı dünyada ve ahirette huzurlu ve mutlu yaşamaktır aziz kardeşlerim. Müslümanın olduğu her yerde insanlar huzur bulur, insanlar mutlu olurlar, İnsanlar onun şerrinden emin olurlar. İnsanlar onun varlığından güç ve kudret kazanırlar aziz kardeşlerim. İşte İslam'ın ahlakı kurallarından birisi de zarif olmaktır, nazik olmaktır, kibar olmaktır ve zerafet sahibi olmaktır aziz kardeşlerim. İslam'ın özünde nezaket ve incelik vardır. İnsanın hamuru nezaket ve incelikle yoğrulmuştur. Bunun için sevgi ve nezaketle insanlara yaklaştığımızda bize gönüllerini ve kucaklarını açtıklarını görürüz. Peki öyleyse nezaket nedir aziz kardeşlerim?
Nezaket, hikmetle hareket etmek, kalp kırmaktan kaçınmak, insanların kalbine girmektir. Nezaket, karşımızdaki insana adeta söz ve davranışlardan meydana gelen güller sunmaktır. Nezaket, konusu her ne olursa olsun, karşımızdaki kim olursa olsun, muhatabı incitecek söz ve davranışlardan kaçınmaktır. Biz Müslümanlar nezaket konusunda köklü bir geleneğe sahibiz. İslam tarihine baktığımızda nezaket ve incelik dersi veren yüzlerce örnekle karşılaşabiliriz aziz kardeşlerim. Bütün insanlığa her bakımdan en güzel örnek olan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlak, nezaket ve zarafet konusunda da eşsiz bir örnektir. Onun hayatı baştan başa nezaket ve zarafet örnekleriyle doludur aziz kardeşlerim. Nitekim her insanın ebedi saadete kavuşması için fedakarca çalışan, adeta kendini helak eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsede gördüğü hatayı düzeltirken bile nezaketi elden bırakmamıştır. Onu muhatap alıp utandırmak yerine genelde hitap ederek bazılarının şöyle yaptığını, böyle davrandığını görüyorum ya da sizin bazılarınıza ne oluyor ki şöyle yapıyorsunuz diyerek yanlışı düzeltmiştir aziz kardeşlerim. Toplumun içerisinde bir kardeşimizin, bir insanın hatasını düzeltmek, onun hatasını düzeltmek değil, toplumun içerisinde rencide etmek olur o. Onun da kalbini kırmak olur toplumun içerisinde. Toplumun içerisinde küçük düşürmek olur. Öyleyse hata yapsa da kardeşimizi bize uygun, İslam'a uygun bir dil ile, bir zerafetle uyarmamız gerekir aziz kardeşlerim. Toplumun içerisinde o kişiye bir şey söylediğimizde, onu suçladığımızda daima savunmaya geçecek, kendinin hatalı olduğunu anlamayacak, sen de şöyle yaptın, siz de böyle yaptınız diye karşılık verecektir. Dolayısıyla bundan sonuç elde edemeyiz aziz kardeşlerim.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir nezaket ve incelik timsaliydi. Bir an bile nezaket ve inceliği terk etmezdi. Her yerde ve herkese karşı nazik ve inceydi. Ne dostlarına ne de düşmanlarına karşı nezaket ve zerafetten ödün vermişti. Efendimiz yumuşak huylu, alçak gönüllü, anlayışlı, güler yüzlü ve tatlı dilli bir insandı değerli kardeşlerim. Enes radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nezaketini şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolda yürürken ashabtan birisiyle karşılaştığında o yanında durursa kendisi de dururdu. O kimse ayrılmadıkça Hazreti Peygamber de ayrılmazdı. Karşılaştığı bir sahabi ona elini uzatırsa o elini uzatır. Sahabi elini çekmedikçe o da çekmezdi. Ashabtan biri kulağına bir şey söylemek için eğilirse Hazreti Peygamber ona kulak vererek o sahabinin sözünü bitirip ağzını çekmedikçe Peygamberimiz kulağını ondan uzaklaştırmazdı. Aziz kardeşlerim, işte bu güzel davranışları kendi hareketimizde yapmamız gerekir. Ama maalesef günümüzde bazı kardeşlerimiz azıcık parayı görünce, azıcık makamı şanı görünce bu nezaketinden, kibarlığından uzaklaşıyor. Tokalaşmak istediğin zaman bile elini vermekten imtina ediyor. Hele sarılmak mı, musafaha yapmak mı ona hiç yanaşmıyor. Aziz kardeşlerim, makamlar geçicidir. Şanlar, şöhretler geçicidir. Mal, mülk geçicidir. Asıl olan insandır. Asıl olan insanlıktır. Öyle değil mi? Hani kadim geleneğimizde bir sözümüz var ya, malına güvenme, bir kıvılcım yeter, güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Hele bir aslını yoklasa bir insan, ben nereden geldim, neyim?
Bir damla sudan yaratıldık. Aslımız bu. Sonra Allahu Teala et, kemik organları verdi. İnsan olduk, ete büründük. Neyimize kibirleneceğiz? Neyimize böbürleneceğiz? Neyimize kendimizi üste göreceğiz? Evet değerli kardeşlerim, musalla taşında herkesin rütbesi eşitleniyor. Herkesin rütbesi eşitleniyor. Hoca efendi ne diyor? Er kişi niyetine. Er kişi niyetine diyor. İşte demek ki değerli kardeşlerim, asıl olan er kişi gibi yaşamaktır. Asıl olan mümine, Müslümana yakışır bir harekette bulunmaktır. Asıl olan insana yakışır bir davranışta bulunmaktır. Bize gelen, bizimle karşılaşan bizde kendini bulmalıdır. Tam tersi bizden uzaklaşıyorsa işte o zaman bizde sorun ve sıkıntı var demektir değerli kardeşlerim. Yine aziz kardeşlerim, bir defasında Enes radıyallahu anh şöyle anlatır. Allah Resulü biriyle tokalaştığında o şahıs elini bırakmadıkça bırakmazdı. Karşısındaki yüzünü çevirmeden o yüzünü çevirmezdi. İşte modern eğitimde bir beden dili diye bir dil var değerli kardeşlerim. En çok insanların kullandığı da budur. Jest ve mimikler, yani el kol hareketleri, yüz hatları seni iyi bir insan olduğunu gösterir ya da kişiyi sana yakınlaştırır ya da uzaklaştırır. Bir yumuşak bir selam verdiğinde Allah'ın selamını selamun aleyküm diyerek bir tebessüm ediverse, o kişi de yine tebessümle ve aleyküm selam diyerek o selamı alsa, inanın ki aradaki bütün buzlar çözülür, erir gider değerli kardeşler.
Bir insana kendimizi yakın hissetmek ya da bir insana kendimizi uzak hissetmenin özü o kişinin bize karşılık vermesidir değerli kardeşlerim. İşte gittik, şunla konuştuk ama o kişiden hiç elektrik alamadım cümlesi bir Müslüman için üzücü bir cümledir değerli kardeşlerim. Tam tersi, ya Allah razı olsun, hiç tanımıyordum, bilmiyordum ama gittim karşılaştım, bana öyle davrandı ki sanki yıllardır tanıyormuşum gibi, çok yakın akrabammış gibi benimle ilgi gösterdi ve teşekkür etti. Bakın değerli kardeşlerim, sorunu çözmese bile bu tavrı o insanın gönlünü almasıdır aziz kardeşlerim. İşte bu üstün özellikleri sayesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendini ashabına sevdirmiş, onların gönlüne girmiş ve böylece birbirini seven, sevgi dolu, mutlu ve huzurlu bir toplum meydana getirmiştir. Nitekim sohbetimin başında okudum ayeti kerimede Estağfirullah, febime rahmetin minallahi linte lehum velev kunte fezzan galizal kalbi lenfazdu min havlik fa'fu anhum vestağfir lehum. Allah'ın rahmetiyle sen onlara yumuşak davrandın. Peygamberimize hitaben Allah'ın rahmetiyle sen onlara yumuşak davrandın. Katı kalpli ve kaba birisi olsaydın etrafında kimse kalmazdı. Katı kalpli ve kaba birisi olsaydın etrafında kimse kalmazdı. Öyleyse onları affet, onların bağışlaması, bağışlanması için dua et diye Rabbimiz buyuruyor aziz kardeşlerim. Demek ki bize düşen nedir? Biz imha ediciler olmayacağız. Tam tersi bizler ihya edici olanlardan olacağız aziz kardeşlerim. İslam dinini anlatırken yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Estağfirullah Üd'u ile sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti ahsen. Sadakallahul azim. Diyor ki Peygamberimize hitap aynı zamanda müminlere hitaptır değerli kardeşlerim. Üd'u ile sebili rabbike, Rabbinin yoluna çağırdığında çağır. Üd'u ile sebili rabbike, Rabbinin yoluna çağır. Davet et insanları. Ne ile?
Bil hikmeti, hikmetle çağır. Vel mev'izatil haseneti, ve güzel mevizelerle, güzel sözlerle, güzel sohbetlerle Rabbinin yoluna çağır. Aziz kardeşlerim, hikmet kavramı aynı zamanda felsefi bir kavramdır. Bugüne kadar hikmeti açıklamışlardır, çokça kitaplarda yazmışlardır ama halen de yazılmaktadır. Kimse hikmeti çözememiştir. Ama ben burada hikmet derken peygamberi metot diyeyim, peygamberin yolu diyeyim, peygamberin sünnetiyle, yani kendine özgü bir sünnetle insanları çağır ve güzel menkibelerle, mevizelerle, güzel hikayelerle, olaylarla İslam dinine çağır buyuruyor değerli kardeşlerim. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Ve güzel mevizelerle çağır. Ve cadilhum billeti ahsen. Onlarla mücadele ederken de en güzel bir yolla, en güzel bir metotla onları çağır diyor Rabbimiz. Aziz kardeşlerim, öyleyse biz taşa tohum ekmeyeceğiz. Çamura tohum ekmeyeceğiz. Ya kalplere İslam nurunu ekeceğiz. Bu nedenden dolayı da insanın kalbine gireceğiz. Ben eğitimciyim. Bizde çok güzel bir söz vardır değerli kardeşlerim. Gönlüne giremediğin talebenin aklına giremezsin. Gönlüne giremediğin talebenin aklına giremezsin. Öyleyse önce gönül kazanmak lazım. Önce gönle girmek lazım. Hal ve hareketlerimizle tutarlı olmamız lazım. Başkalarına İslam dinini anlatırken önce kendimiz onu uygulamamız lazım. Kendimize ölçmemiz, biçmemiz lazım. Müslümanların ölçüsü Kur'an ve sünnettir değerli kardeşlerim. Öyleyse Kur'an ve sünnete uygun bir hayatımız olmalıdır. Başkalarına doğru söyle derken kendimiz doğru olmalıyız. Başkalarına nazik, kibar ol derken kendimiz nazik, kibar olmamız gerekir. Başkalarına yalan söyleme derken kendimiz yalan söylemememiz gerekir.
Başkalarına mütevazi ol, alçak gönüllü ol, kibirli olma derken aynı hasletleri kendimiz de yapmamız gerekir. Zira Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Estağfirullah ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, niçin yapmadıklarınızı başkasına yapın diyorsunuz diyor. Niçin yapmadıklarınızı başkasına yapın diyorsunuz. Öyleyse değerli kardeşlerim, önce İslam dininin emir ve yasaklarını, ahlakını kendi hayatımızda ölçmemiz, biçmemiz gerekir. Kendi hayatımızda yaşamamız gerekir. Yoksa başkasına sözümüz geçmez. Buna günlük hayatta örneklere çok rastlıyoruz. Örneğin sigaranın zararlı olduğunu artık bilmeyen var mı? Üstünde resimler var, artık herkes anlatıyor. Ama benim babam derken, yani babalar, abiler, öğretmenler, kim varsa çocuklara, gençlere sigara içme derken bir elinde de sigara var. Okulun önünde, caminin önünde sigara içiyor. Ondan sonra da başkasına sigara içme diyor. Bu değerli kardeşlerim tutarlı bir davranış değildir. Dua ediyorum. Rabbim inşallah sizleri ondan da korusun, ondan da bir an önce kurtulmayı nasip eylesin. Sigara içen kardeşlerime söylüyorum. Fıkıh kuralından artık sizler biliyorsunuz aziz kardeşlerim. Yine Kur'an-ı Kerim'de bir ayette Hazreti Musa Aleyhisselam'a Rabbimiz Firavun'a gidip de anlatmasını söylediğinde فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Ey Musa, fekula Hazreti Harun Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'a buyuruyor. Siz onlara gidin, yumuşak söz söyleyin diyor. Aziz kardeşlerim, yumuşak söz, ince, zarif, kibar söz ne yapar? Yılanı deliğinden çıkartır. Kaba söz de ininden ortaya çıkartır. Aziz kardeşlerim, onun için bizler daima kibar olacağız. Yine Alvarlı Efe diyor ki, sakın incitme bir canı, yıkarsın arş-ı Rahman'ı. Evet, bir canı incitince arş-ı Rahman ne yapar değerli kardeşlerim? İncinir.
Sözde nezaket ve kibarlık vardır. Tatlı konuşmamız lazım. Kırıcı konuşmamamız lazım. Yunus Emre diyor ya, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ ile bir söz diyor. Aziz kardeşlerim, işte söz var, savaş başlatır, söz var, savaşı keser. Ezan-ı Muhammediye başladı. Sözlerimi toparlıyorum. Aziz kardeşlerim, İnsan kavgaya nasıl başlar? Küfretmeyle, sövmeyle, kaba laf kullanmayla başlar. Barış nasıl başlar? O da özür dilemeyle, nazik ve kibar olmayla barış yapılır. Öyleyse demek ki savaş da bizde, barış da bizde. Bu nedenden dolayı daima savaşı değil de barışı tercih etmemiz gerekir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sohbetimin başında okuduğum hadis-i şerifte güzel söz sadakadır buyuruyor aziz kardeşlerim. Ve yine değerli kardeşlerim, vakit doldu, anlatacak bayağı sohbetim, sözlerim vardı ama sözlerimi toparlayayım. İmanı gönlüne yerleştiren mümin zarif ve nazik olur. Baktığı her yerde, her şeyde güzellik görür. Mesela Hazreti İsa aleyhisselam bir köpek ölüsünün yanından geçerken etrafındakiler başlarını çevirmiş, fakat o ne güzel dişleri var demiştir. Kötülükte bile güzeli görmek değerli kardeşlerim. İmanı gönlüne yerleşmiş mümin, kamil bir imanın kazandırdığı incelik ve zarafet, insanı gönül insanı yapar. Böyle bir insan ince kalpli, zarif, latif ve nazik olur. O seven, sevilen, bütün canlılara merhametle yaklaşan, tatlı dilli, güler yüzlü, yumuşak huylu model bir insandır. O din kardeşinin sevinciyle mutlu olur, kederiyle üzülür. O daima kendini hesaba çeker, kendine yapılan kötülüklere iyilikle karşılık verir ve insanlarla karşı hoş görünür. O insanların kusurlarını araştırmaz, aksine ayıplarını örter. Sadaka verdiğimizde nazik, kibar olmamız gerekir. Verdiğimiz kişiyi incitmememiz gerekir. Hele zekat verirken eskiden Zarfın üzerine zekatımızı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz yazarlardı. Neden? Çünkü alan kişi kırılmasın. Zekat vermek Allah'ın emridir. Zekatı aldığı için o da bir Allah'ın emridir aziz kardeşlerim. Ve Osmanlı'dan bir şey söyleyeyim. Osmanlı döneminde sadaka taşları vardı bilirsiniz. Buradaki sadaka taşlarından maksat nedir değerli kardeşlerim? Yani fakir olan, yoksul insan olan insanlar aldıklarında kırılmasınlar. Sağ elin verdiğini sol el bilmesin. Gece karanlığında zengin veriyor, koyuyor sadaka taşına, fakir de kendi ihtiyacı kadar alıyor. Ne kadar güzel kültürümüz, ne kadar güzel değerlerimiz varmış. Ama şimdi camilerin muslukları demirleniyor, kapılar kilitleniyor, kameralar koyuluyor. Allah sonumuzu hayretsin inşallah. Rabbim hepimizi nazik ve kibar eylesin. Rabbim gerçek Müslümanlardan eylesin. Hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan, batılı batıl bilip batıldan içtinap edenlerden eylesin. Ve sözlerimi gönül şairi, şairi Alvarlı Efe'nin sözleriyle bitiriyorum. Aşık der incidenden, incinme incidenden, kemalce noksan imiş incinen incidenden. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.